Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Beach Buggy RACİNG oynuyor. Yavaş lan. Dediğim gibi bugün ne yapıyorsun lan ya, dediğim gibi B B RACİNG adlı bir oyun oynayacağız. Bir yarış oyunu ve benim çok sevdiğim. Aa! Bu bizim karakter. Biraz salağa benziyor. Saçları kırmızıya bak. Kontroller. Ben sağ sola alayım canım. Welcome, hadi let's go falan, sağ sola falan. Tamam, böyle sağ sol yapıyoruz. Okey. Bu bizim arabamız ve Allah ne oluyor lan? Buna drift atabiliyor muyuz? Atabiliyoruz. Ama ben daha sürecektim. Ha, tekrar yap. Yok ya, tekrara gerek yok. Sağ. Sağ üst gibi bir sağ üstte bir şey belirdi. Yuvarlak. Bu galiba bizim özel yeteneğimiz. Şimdi şunlardan bir tanesini alacağız. Ve ulti. Ulti. Aha! Bir bir komşu. Selamünaleyküm. Adam yerde kaldı. Ya bu kadar güçlü olduğumu bilmiyordum. Aha! Sonunda gerçek yarış. Oo, sol üstte özelliğimiz varmış. Hadi bakalım. Altıncıyım. Bu, galiba bu daha oyunun öğreticisi. Ah! Ne yaptığıma dair bir şey bilmiyorum. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Ne oluyor? Aha, özellik. Oha. Oha. Aa, drift. Ah. Ah. Oğlum bunu Asphalt sekizden daha eğlenceli. İsterseniz Asphalt sekiz de gelebilir bu arada. Bak. Vey, daha kıramıyorsun. Oo, böyle oğlum, bu yarışta hiç eğlencesi kalmıyor ki böyle millet arkamda kalınca. Ben savaşmak istiyorum. Kazandık. Eve gidiyoruz dedi. Evimiz. Burada güçlerim var. Araba karakter değişimi, başlayalım. Bundan basacağız. Ha. Uuu, yeni artı. No thanks. Şey diyor burada ya, böyle para yatırarak sınırsız. Bura bu istediğiniz kadar yarışamıyorsunuz. Bu oyun çok, bu yüzden çok kötü. Ya bu oyunun burasını sen. Hadi bakalım başladık. Lan çek, bana fark ettiniz mi? Bak karakter, bak bak bak. Bir çarp. Bak ya, öyle değil bak. Çarp, Allah ne oluyor lan? Oğlum kadına çarpacaklar. Oğlum bu, bu ne? Adamlarla özel güç basabiliyor mu bilmiyorum. Abi ön kaldırma, ön kaldırma, ön kaldırma, ön kaldırma. Allah, özel yetenekleri yine arkamda kaldılar. İlla ben bunları bekleyeceğim.
Gelin lan. O, aa. Allah gelmeyin gelmeyin gelmeyin. Bak aa, yapma. Niye öyle bir şey yaptın sen? Niye öyle bir şey yaptın? Hayır. Bakın bak el, e, aa! Kim yaptı lan? Sen yap. Hayır hayır hayır, ikinci kazanamam, ikinci olmayacağım. İkinci olmayacağım. Aa! Buna mı yarıyormuş? Git önümden. Hayır. Hayır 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 hayır. Birinci olacağım. Birinci olacağım. Birinci olacağım. Birinci olacağım. Sanki bir şey bana geliyor. Allah. Oh be. Ama kolaydı. Ha, birinci olunca ya da bilmiyorum kazanınca yarışı şey kazanıyoruz. Bunu seri olarak belki yaparız. Şimdi ya bu oğlum bu ne, her oyun Paris. Aha. Özel ya oğlum hepsi açık değil mi ya? Ee, ya bu oyun da şey. Aha. Araba geliştirebiliyoruz. Aha. Wow. Elmas mı? Tamam hadi elmas yapalım. Ee, alev kalsın. Ama kırmızı güzelmiş. Siyah yapınca zaten. <laughs> Abi mavi güzel. Mavi çok iyi. Açık mavi, hayır hayır. Bunu aldım. Ha, başarı kasınca da elmas veriyor. Tamam. Biz direkt Bones'a gidelim. Ya Bones var bilmiyorum. Ha. Aha maymun. Maymun seni daha çok arabanı yükseltir diyor. Bundan da elmas kazan. Aa. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama var, bakın. E, mavi oldu alevlerimiz. Allah. Ah. Hayır hayır hayır. Bu arada dört çarpı dört ile yarışıyoruz galiba. Bilmiyorum bu ne artık. Hop. Hop havada drift. İzleyin. Allah be, yarıştan çık. Nereye girdim lan ben? İnşallah burası doğru yoldur. Şu an ben... Oha. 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 Bu ne? Kalkan. Nitro. Satan. Tamam tamam tamam. Allah. Tavuğu ezdik. Oo, yine birinciyiz, hadi iyiyiz. Tamam. Oho. yüz elli lirayı da kaptık, hadi iyiyiz. <clears throat> Dino.
Harita biraz inceleyelim. Böyle bir köprümüz var, buradan geçeceğiz. Mağaramız var. Buradan nasıl gireceğiz ki? Biz buradayız bak. Oğlum çok güzelmiş la, dinozorlar yemek yiyor. Heh. Tamam, maymun kullanmayacağım. Let's go. Oğlum oyun çok zevkli la. Zevkli ne ya? Zevk, zevk, zevkli. Heh. Bunu söyleyeyim ya oğlum ya, ya ne işine yarayacak burada? Oğlum çekil. Ne oluyor la? Millet hiç bilmediğim şeyler kullanıyor. La çekilin, çekilin. Baba taktiğe bak, denize atacağım. <laughs> E, bilerek yaptım. Kesinlikle bilerek yaptım. Kesinlikle bilerek yaptım. Hayır ama olmaz. Hadi. Daha hızlı. Araba daha. Ne? Hayır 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 hayır. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor ya? Ne oluyor? Hayır kanka. Aa! Hop. Ne oluyor oğlum? Millet arkada birbirini yiyor ya. Keşke Baldi'deki gibi bunda da arkada bir ayna olsaymış. Manyak ne yapıyor? Hayır, kazanmam lazım. Oha, vurdum. Hadi görüşürüz. Allah manyaklar. Birinci miyiz? Birinci miyiz? Birinci miyiz? Of. Oğlum yarışta zorlaşıyor ben. Oğlum yavaş da. Araba içinde. Şimdi bir arabamızı yükseltmeliyiz bence. Hıza verelim. Bitti. <laughs> Ya parayı çok boş harcadım. Şimdi. Aha. Beni yenemezsin diyor. Hadi lan orada. Ya istemiyorum, istemiyorum. Oyun bana diyor al bunu. Maymunu kullanacağım da hile yapmak istemem. Biz adamca yeneriz. Bu ne? Oha. Lan ne oluyor? Allah belanı ya, ne oluyor oğlum? Ekranıma bir şeyler geliyor. Şimdi bittin lan sen. Bu ne? Aa! Bittin lan sen. Aa! Aa! Aha, arkadaşlar geçtik, ne oluyor lan yine? Aa, ne oluyor? Hayır. Ha. Kız bizden hızlıymış, devam edeceğim. Aa, bu ne biçim, buna bassam? Ne oldu lan? İş yaramıyorsun değil mi artık çiçeğim? Öldün sen. Ya abicim bu ne biçim bir... Ya hayır. Aa, çiçekleri yavaşlatıyor. Ama o da hızlanıyor. Aa, öldük ki. Abi lap daha var. O ne lan öyle? Oğlum manyak mısın sen? Yavaş al bunu. Aa, öf, yavaşlık yine.
Birinciyiz. Bir yetenek için harcadım. Hadi güzel bir şey ver. Bu mu güzel? Allah ateş ediyor bize manyak. Daha hızlı. Daha hızlı. Ama böyle yeteneği sınırsız kullanması çok kötü ya. Ben niye kullanamıyorum? Ya. Hayır. Hayır, kendi yağıma düştüm ya. Oyunda kendi yağına düşebiliyor musun? Hayır hayır, önüme geçemezsin. Önüme... Hayır, önüme geçemezsin. Geçemezsin dedim. Ya bu ne? <laughs> Öldü halde şeyini takılıyorum. Hayır. Kazanacağım. Kazanacağım. Kazanacağım ama drift. Wow, harikasın. Aha, kazandık. Wow. Kokoloko. Bu ne şimdi abi? Oho! Tavuk istiyorum. Tavuk. Tavuk, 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 tavuk. Oo, bu insan eli kimse. Allah. Ee. Orta. Aa, işte bu. Ah! Bunu nasıl bildim lan ben öyle o kadar? Ve na, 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 tavuk açıldı. Her şey diyor ya burada, insanların önüne tavuk atar diyor. Onlar biraz zor. Ya yeter yeter. Ne oldu? Aa, bu karakter açıldı. Aa, bir sürü oha. Ne? Beni yenemezsin. Ne oluyor lan? Ha, bu karakteri yenerek açıyor. Allah, nereye geldik lan? O amcanın arabası da var. İskelet. Nesin oğlum artık? Let's go. Bunun da kendi özelliği var mı? Vallahi bilemem amca, hiç şaşırmadım ya. Oha Allah. Oğlum oha, bir bana da bırak. Al lan bunu. Ha, al lan bunu. İşte bu. Hadi görüşürüz amca. Oha, nitroyu da bastım vallahi ya. Bastım da boş oldu itiraf etmem lazım. Ya bu senin hayat olman ne değiştirecek? Berbat bir sniper olduğumu biliyorum. Ya o bu amcayı ben yenemem ki. Arabam çok güçsüz. Allah senin gibi araban. Ama geliştirmem lazım. Bu, bu da benim. Aa, tavuk attı. Sen kimsin de bana tavuk atabiliyorsun? He? Kimsin de bana tavuk atabiliyorsun? Dur lan şimdi bittin sen. Hadi biraz daha hızlı ya. Ha. Yavaş şey hiç sevmemeye başladım. Ama amca bize fark attı bayağı be. Fark at. Amca geliyorum. Aa! Özel güç alamadık. Aa, içinden geçeceğim. Allah. Allah.
Hadi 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 işte bu. Ne oldu lan amca? Ne oldu amca? Ve ve bu amcayla mı oynamayacağım tabii, yaşlı adam bu ya. Ben bizim aslan oynayacağım. Ve neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Bunu bir seri haline çekebilirim. Yani daha oyunu bitiririz. Oğlum gözünden yansıma geliyor çocuğun ya. Bir odaklanma, bulutlar gözüküyor. Neyse. Görüşmek üzere. Yarış tutkusu.